Vallahi karıcığım hiç unutmam. Bir gün tuvaletteydim. Lan ben sizin telefonunuzu. Alo Naciye.
Gabriel, bırak şu mal mal hikayeleri de yukarı gel. Aha lan para, gel lan buraya. Ne oldu lan? Düştü mü lan? Düştü mü?
Baba sen neden hiç evden dışarı çıkmıyorsun? Bence de eğitim şart ama sabahın köründe değil.
Baba tamam değil de yani sorduğum soruyla ne alakası var?
Oğlum çok alakası var. Sen malsın, ben ne yapayım?
Yo onu kim diyor? Sensin mal.
Oğlum bak asabımı bozma benim. Sen malsın dediysen malsın, tamam mı?
Babanız bugün de gelmedi. Sebebi nedir?
Güzel bir soru. Yolda özel bir işi çıktı. İşte anlarsınız ya.
Sen bana iş bittikten sonra ne kadar vereceksin? Ne sen orasını dert etme. 2 milyon.
2 milyon ne?
Venezuela bolivarı.
Oğlum ben senin paranı da seni... Kızım ne bakar adasına?
Gittim abi, geldim. Müjdemi isterim beyler, parayı indirdik.
Al Uğur böceği al. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Aa Keloğlan. Sus lan terbiyesiz. Seni mahkemelerde süründürürüm ha. Yiyorsa süründür bakalım. Başrolüm oğlum ben.
Sus lan, adam gibi konuş lan benimle. Ana gardiyanım ben, ana gardiyan.
Sen anasıysan bir babaları vardır yani. Git babalarını çağır, ben seninle konuşmam burada.
Adam gibi konuş lan benimle. Gidiyorum ben.
Keltoş'a bak, bana racon kesecek burada.
Ne haber bebeğim, bugün nerede buluşalım ha?
Aa sapık kimsin lan sen, şikayet edeceğim ha seni.
Aa kusura bakmayın beyefendi ya, yanlış numara.
İbneye bak bir de ne diyor. Seni mahkemelerde süründüreceğim ben.
İnanır mısın, kanalizasyon o kadar güzel kokuyor ki yani hayatımın sonuna kadar kalabilirim burada.
Aynen, arada biz buraya gelip tavla falan atıyoruz. Planı tam olarak anladın değil mi? Bak bir mallık yapma sonra. Tamam güzel plan olsun da ben bu kanalizasyona durmak zorunda mıyım?
Evet, çünkü burası bizim karargahımız.
Yok abi bunlar topluca mal ya. Abi vallahi bütün Paris'in kokusunu alıyorum, buradan çıkayım ne olur ya.
Merhaba kara kedi, nasılsın?
Seni hiç alakadar etmez. Niye çağırdın beni buraya?
<clears throat> Şey soracaktım. Sen kimsin?
Vallahi sen sorana kadar hiç düşünmemiştim. Nasıl öğreneceğiz kim olduğumu? Normal haline dönüş. Aa güzel fikir aslında.
Oğlum boğulacağım lan kokudan.
Tamam neyse, hazır mısın? Geriye dönüşüyorum. <laughs> Dönüş dönüş ya, Adrian Agreste falan çıkarsam var ya acayip gülerim ha. Pençeler girsin. Bom bom bom. Ben suratımı göremiyorum da kimim ben? Oğlum Adrian Agreste ne alaka ya? Abi sen oluyorsun biz olamayacağız mı yani? Sen insansın da biz tüy müyüz yani? Uğur böceği kızım, koydum bütün planımızın içine ya. Söyle kocana kara kedi Adrian Agreste'miş.
Söyleyeyim bakalım sorunun cevabı nedir? Aha Adrian, kalk bakayım.
Sorunun cevabı nedir?
Luka bir yumurtadan siyah civciv çıkmasını isterken sarı civciv çıkması nasıl hissettirir? Vallahi fark etmez benim için. İster sarı olsun ister siyah. Eninde sonunda kesip yiyeceğim zaten. Bebek kızım, o şerefsiz Luka'yı bir daha senin yanında görürsem ağzını burnunu kıracağım.
Tamam abi, yarın saat 9'da halı sahadayız. Hadi bay bay.
Hey Adrian, bak ne yapacağım bak. Lüp. Adrian, geçen senin bodyguardının babanı yavşandığını gördüm ha.
Hadi lan, ben biliyordum o bodyguardın niyetini zaten.
Demek sen benden izinsiz manita yaparsın ha. Hadi onu geçtim. Ulan şerefsiz, sen bilmiyor musun lan benim karanlıktan korktuğumu? Geçen ben banyodayken ışığı kapatıp niye kaçıyorsun lan? Selamun aleyküm, afiyet olsun.
Ulan şerefsiz, ben sana Luka ile görüşme demedim mi lan? Aha mesaj. Kanalizasyona gel acil. Ulan koyacağım kanalizasyona da sana da.
Bas git lan.
Eh eh, ne oldu lan? Koydum lan hepinize. Ne oldu?
Haydi bismillah, selamun aleyküm. Abi pardon, bir anlık gaza geldim ya.
Siz çok terbiyesiz bir insansınız. İnsanların evine böyle dalmak iyi bir şey değildir.
Oğlum eve de koyacağım sana da, bak bakalım ne diyor bu. Bende o kadar IQ yok, anlamıyorum ben. O ne lan? Ah şimdi eşeğimiz öldü.
Aslında bunu geri almamızın bir yolu var. Sana kısaca şöyle anlatayım. Bir defterde yazdığım mavi renkteki şeyleri kırmızıyla yazmak
Tamam anladık. Hadi planı anlat.
Plan çok basit. Evrenin içine edeceksiniz.
Luka bir çay demle, geleceğim birazdan, tamam mı?
Ne oluyor ya?
Leydim, evren mavi ekran veriyor.
Haberler kötü. Shadow Mod kazandı.
Helal lan, kazanmış adam.
Uzaya gidiyoruz Karakedi, hazır mısın?
Bir dakika lan, havalı şekilde dönüşeceğiz değil mi? La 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 la. 3 kilo soğan. İsmim Ayı Boğan.
Ne oldu, sen demin ne atıp tutuyordun, polise falan vereceğim. Ha versin hadi ha, versin hadi. Dam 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 da dam da da da.
Abone ol yoksa evini basarız biz, bak çok ciddiyiz. Abone ol yoksa evini basarız, bak biz çok ciddiyiz.